Ama bazen öyle şeylerle karşılaşıyoruz ki insanlar ağlanması gereken şeylere gülüyor. Hani zaman zaman okuruz. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir zaman gelecek ki fitneler karanlık geceler gibi yeryüzünü kaplayacak buyuruyor. Fitneler karanlık geceler gibi yeryüzünü kaplayacak. O günlerden önce hayır yapmak için, iyilik yapmak için acele edin diyor. O gün geldiği zaman diyor, imanı muhafaza etmek ateşten bir koru elinde tutmak gibi olacak. Ateşten bir koru elinde tutmak gibi. Kişi diyor, Müslüman olarak sabahlayacak, kafir olarak geceleyecek buyuruyor. Bak. Allah Allah. Müslüman olarak geceleyecek, kafir olarak sabahlayacak buyuruyor. Allah muhafaza. Ne olacak ki? Ama bugün biz bunu görebiliyoruz, bunu anlayabiliyoruz. Müslümanlar o sanal alem dediğimiz alemde öyle işlerle karşılaşıyorlar ki, bakıyorsun insanlar günahlarını, haramlarını, yanlışlarını, çirkin işlerini anlatıyor ve bununla eğleniyor. Haramı, günahı, Cenab-ı Hakk'ın yasakladığı, yapmayın dediği işleri birbirlerine anlatıyorlar ve ardından da bununla gülüyorlar, eğleniyorlar. Yani haramı, günahı hafife alıyorlar. Bir şeyin haram olduğunu hafife alıyor, günah olduğunu hafife alıyor. Onunla eğleniyor. Diğer taraftan Müslüman kardeşim de bunu seyrediyor, onlarla beraber kahkahalar atıyor. Ama imanın bekasının şartlarından birisi nedir? Haramı haram bilmek, helali helal bilmek. Müslümanı yoldan çıkaran, saptıran, dalalete düşüren işlerden birisi nedir? Haramı ve günahı normalleştirmektir. Normal bir şey. Olur. Olur, normal bir şey diyor. İşte bu sanal alem dediğimiz alem onu gerçekleştiriyor. Bugün bakıyoruz çocuklarımızda hiçbir dönemde, hiçbir devirde olmayan giyim kuşam şekilleriyle karşılaşıyoruz. Olmaması gereken giyim kuşam şekilleri. Neden? E bizim dedemizde yok. Nenelerimizde yok. Babalarımızda yok. Annelerimizde yok. E bakıyoruz bizim çocuklarımız öyle bir giyim kuşam, kılık kıyafetle Geziyorlar ki bir de bakıyoruz dünyanın her yerindeki insanlar aynı kıyafetlere bürünüyorlar. Neden? İşte o sanal alemde o gayrimeşru yaşayan insanların hayatları, giydikleri, kullandıkları bugün bizim evlatlarımıza sahip olmadığımız zaman ne yapıyor? Sirayet ediyor. Bizim sokaklarımız ile bakıyoruz Avrupa'daki sokaklar aynı hale geliyor. O alem bütün insanlığı tehdit ediyor. Bakın ne dedik? Faydalarından istifade edelim. Kolaylıklarından istifade edelim. Teknoloji güzel kullanılırsa, iyi kullanılırsa faydalı, çok değerli bir şeydir. Ama bugün insanların kullanımlarına baktığınız zaman orada bir yanlış olduğunu görüyoruz. Bunu zannediyor ki insanlar kendi halimdeyim, kendim biliyorum, kendim yapıyorum. Ama bilmiyor ki o işler o kadar yaygınlaşıyor ki toplum aynı düşünen, aynı giyinen, aynı anlayan insanlar haline getiriliyor. Kendini bırakırsan. Ama şunu dersen ki ben Müslümanım, benim dini ölçülerim var, benim helal haram anlayışım var. Ben yasak olan işlere bulaşamam. Batılla zamanımı geçiremem. Hafife alıyoruz. Bakın gündelik şu sanal alemde geçirilen zamana bakın. Boş geçirilen vakitten bahsediyorum. Ortalama üç buçuk saat karşılığı var bunun. Asgari. yetmiş beş yıl yaşayan bir adamın ömründe on bir buçuk seneye tekabül ediyor. Ömrünün on bir buçuk senesi boş bir halde devam edip gidiyor. Çoğu da zararlı. Ve onlar da yazılıyor. Hani orada olanlar ahiret hayatı için yok zannedilmesin. Dünya hayatında, fiziki hayatta haramlar helaller neyse o hayatta da haramlar helaller aynı. Bakmayacaksın, görmeyeceksin, dinlemeyeceksin. Ama bir sınırsızlık var. İnsanlar kendisini alıkoymuyor. Bırakıyor kendisini. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya ve senin nabzına göre de o şerbetini veriyor. Neyi istiyorsan seni ona yönlendiriyor.
Ne yapmak lazım? Ölçü koymak lazım. Silkelenmek lazım. Bugün doğan çocuklar maalesef yaşlılarımızda da artık başladı uyum. Aynı hal devam ediyor. Hele hele doğan çocuklar dünyaya geliyor. Çocuk dünyaya geldi. Hemen bakıyoruz daha bir yaşında, iki yaşında çocuk. Elinde o telefon. Orada kendisine uygun gösterilmek istenen şeyler. O verildiği zaman susuyor, o alındığı zaman ağlıyor. Veriyorsun susuyor, alıyorsun ağlıyor. O kadar alışıyor. Bu çocuk ortaokul, lise, üniversite hayatını düşünün. Kıymetli müminler, eğer uyanık olmazsak, kendimizi bırakırsak, Allah sonumuzu hayır eylesin, gidişatımız kötü. Çok büyük bir hastalık bu. Çok büyük bir hastalık. Daha iyi anlaşılması için Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman dualarında şöyle dua ve niyazda bulunur. Ya Rabbi, ahir zamanda çıkacak olan Deccal'in şerrinden sana sığınırım. Deccal yıkıcı olacak. İnsanların imanını elinden alacak. İnsanları yanlış yönlendirecek. Sapıklığı, fuhşiyatı, dalaleti, inkarı yayacak. Akın akın insanlar sapkınlığa koşacak. Yoldan çıkacak. Şöyle düşünün bakalım. Bugün içinde yaşadığımız ortamda sizce insanları bu şekilde bozmaya gücü yeten şey ne olabilir? Bakın bir kişiyi değil, iki kişiyi değil, üç kişiyi değil, dünyayı evirip çeviriyor. Dünyayı yönlendiriyor. Öyle bir şeyle uğraşıyor ki insanları cinsiyetsizlik yoluna sevk etmeye çalışıyor. Kızları, erkekleri, herkesi aynı giyindirmeye çalışıyor. Dünyayı diyorum bakın. Sadece bir beldede, bir muhitte, bir Müslümanı demiyorum. Dünyayı